Bu lavukla şeytanı zortlatma olayımız var ama zortlatamıyoruz. Üç tane mavi canı var çünkü. Kötü olanı. Bu ne? Dayı aktif statlarıma bir item item çıksa zaten dişimi kıracağım. Patlat dayı patlat. Let's go. Ulan ananı, bacını. Bu lavuk iyi ya. Lafımı geri aldım ustam. Sağlam adamsın. Enektar lazım olur. Ya en baştan bu kadar odalar ne peki ya? Şaka mı? Ha vurdun kanka aynen. Hop. Push skills. Ananı. Sıkma. Push. Bu da gitti. Dayı son anda zortlatma hesabı. Usta. Para yok. Girdik. Aynen öyle. Baş var kanka. Ne olacak başka? Patlat bunları, devam. İyi. Easy. Room. Sinek alayım. Dur yavaş. Lavuk nereye kadar gidiyor? O sonuna kadar gidiyor mu? Harbi gidiyor geri geliyor ya. Helal lan. E bitti. Basit. Ulan. Durabilseydik bu lavuğu buna doğru. Aynen öyle. Tak. Ver dayı ver. Fire rate. Aha burada da bok var. Double snack, let's go. Dayı oğlu ne var burada? Anlıyorum. Oğlum çok siktir boktan bir oda. Tertemiz. Item ver, güzel bir şey ver. Aa, hiç işime yaramadı bu. Bu harbi şakasız bok gibi bir item çıktı yani. Anahtarı bunları harcayamam şimdi.
Ananı ya göz göre göre üstüne koştum ya. İki anahtar var. Kart mı? Onunu avradını. Oğlum aynı anda ne yapıyorsunuz? Tamam, bu dayıyı da aldık aşağı. Bunu da aldık. Gel sen teksin. Bu da gitti. Yat aşağı. Al. Sinek getirdim oğlum. Seversin hesabı. Atma lan. Bunların hepsini topla. Bu oda tam bize göre işte. Ya kırmızı kalp veriyorsun da ben onu ne yapacağım dayı oğlu. Ananı hitbox'ına sokayım. Kır abi devam. İki anahtarın birini buraya kullanıyorum. Memati baş alıyoruz. Başka? Devam. Ortadaki boklar boş. Bunları öldürünce de çıkıyor mu sinek? Ne güzel mekanik olmaz mıydı ustam? Kır. Aa, iyi oldu bu. Boss'a girilir. Girilmesine. Ama kartlar çok lüzumlu mu? Birinci sorum. İkinci sorum. Buradan da bir şeyler çıkartırız hesabıyla geldik. İki altın için bunu yapıyorum. Selametle. Ver. Peki bir de Secret Room'a denemedik mi? Ama Secret Room acaba nerede? Hiçbir fikrim yok. Aç bakayım ne vereceksin. Aa iyi la. Bunu da aç. Yani neyde kullanabilirim? Şimdi burada kullanabilirim. Yapacağınız odası ananı sıkma göt. Yavaş yavaş. Hop. Ha işte şimdi ruh hastası rage atıyor üstümüze ya. Yavaş gel dayı. Arada bir ikili mikili sıkıyor benim lavuk. Coşma. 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 Oğlum sen de vur şuna artık bir iki tane ya. Aha bu güzel işte. Damage verdi. Speed verdi. Aray.
Necronomicon'um. Lüzum var mı buna? Sanmam. Bu olabilir. Gimpy beni açmadı da Missing Page'i alacağım ya. Gimpy hiçbir bir bokuma yaramıyor yani. O kadar boş ki. Dayıoğlu. Ananı. Sıkıntı yok ustam. Heh, aynen kanka. Her yerden kırmızı kalp ver ki benim bir bokuma yaramasın bu. Eyvah ananı. Hop. Bu da gitti. Bu da gitti. Ama o kadar bok gibi yerlerde spawn oluyorsun ki dayı. Güzel. Yukarıdan. No senor. Uçuş yeteneğimiz olursa gelir alırız. Ee, boss'a geldik. Goodbye. Dört tane bomba var. Dört tane bombanın bir tanesini tam burada kullanmıyoruz. Devam aşağı doğru. Ya bu oda bunun için çok dar bir oda ya. Sıkıntı yok. Zortlattık, devam ettik. <laughs> Ağlama göt. Ne verdin? Gelmiyor. İstediğim şeyleri alamıyorum. Aynen kanka. Aç aç. Geç açtın. Geç. Aç bir daha. E ya şimdi var ya.
Bir şeye bakmam lazım. Şuradan geçip geçsem ne olur?
Ha?
Şuradan geçip geçsem ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Bir şey bulmam lazım.
E bul canım. Ne gibi bir şey?
Hazır bir tane ipim vardı.
Vardı.
Evde gördün mü? Tam adamına sordum.
Hı. Oradaki çekmecelerde falan yok muydu ya?
Ben de öyle hatırlıyorum.
Ben orada hatırlıyorum.
Yoksa sıkıntı.
Ama buradayız ya.
Ben de orada hatırlıyorum.
Değil mi?
Evet.
Evde gördün mü?
Evet.
Top.
Ben burada bir yerde hatırlıyorum yani. Ama hiç fikrim yok.
Zaten bir şey görsen. Reklamı görüyorsun.
Benim hiçbir suçum yok. Bu ne şimdi, bok gibi item.
Şu sepetlerin içinde de olabilir.
Belki. Para yok.
Ha?
Para yok para.
Bakmam lazım.
Bak canım. Çünkü zaten ancak kafan görünür.
Eyo.
Ya bir hiçbir bok çıkmadı yine.
Acaba babamın evinde yüzde yüz hatırlıyor musun?
Ben öyle bir şey gördüğümü hatırlıyorum. Yüzde yüz hiçbir zaman öyle bir iddiam olamaz.
Ana.
Şunun ağzına bombayı vereceğim şimdi. Veremedim. Olsun. Dayı nereye kaçıyorum ben, orada mıyım ya? Zort. Oh be. Sonunda ya. Güzel bir şey çıktı.
Ay kim bilir nasıl ses gidiyordur ha.
Vallahi bilmiyorum. Gidiyordur da. Sen ne yapıyorsun?
Ya bir şey mi? Dur bulmam lazım.
Hop. Artık şu bir altına shop'tan düzgün bir şey çıkartırız. Lan. Vay hain pusucu seni. Bir tane daha mı var sende?
Hı?
Yokmuş.
Ben bir daha bakayım. Çekimi almıyorum ya.
Evet olsun. Ne çıktı? Hop. Evet, anahtarım kalmadı. Çünkü neden kalsın? Eğer gördüğünü açarsan anahtarla tabii ki kalmaz. Bunlar easy. Kolay. En kolay yaratıklardan biri. Geç. Sizi sevmem.
Açılsana dayı. Bu da gitti. Bu da gitti. Bomba. Ama hala anahtar yok. Boş. Devam. Acaba neredeyim? Nereye geldim? Artık hatırladığım kadarıyla gideceğiz bir yerlere. Hop. Hop. Ananı ama şimdi ondan kaçamıyorum, ondan kaçamıyorum. Nereye gideceğim? Gerizekalı. Ya gene mi sen ustam? Bir peşimi sal ya. Evet. Bir anahtar düşsün be. He? Helal lan. Aç kanka. Cause big explosion. Sikerim. Yapacağınız item'ı dayı. Simple as fuck ama. Hop. Ulan ne şanslı adamız. Evet ustam. Slows down every fourth room. Bunu alırım. Keyfime de bakarım usta. Ama bu odada bakamazsın. Bu oda, bu oda lanetli bir oda dostum. Ya kendi kendime bombaya oturdum ya. Mal mıyım neyim ya? Kıps. Ustamzi bir saniye. Tek tek. Hop aradan görmeye çalıştın ama yemezler. Bu haritada bir daha geri meri de gidemem. Bu neydi hiçbir fikrim yok. İyi ki basmışım. Ananı bana patlama. O. Oğlum. Sen Kevin De Bruyne musun? Falsolu şat atıyor. Aha oğlum harbi güzel şeyler çıkıyor da. Bütün canlar kırmızı çıkmaya başladı. Onun ne oluyor lan? Dayı gel. Zor. Aynen öyle gel. Bu da gitti. Hiçbir şey düşmesin ama odada. Tamam. Bosta basılır. Oğlum çekilsene. Ee, Patlat. Bomba aldım. Para aldım. Bu. Gidemedim ya lan. Dur oğlum. Sakin olun. Ne çıktı? Para. Peki. Hanged Man. Atmayın kemik. Oğlum anahtar yoksa bu kadar şeyi ben ne yapacağım? Bomba. Anahtar ver dayı, anahtar. Eyvah eyvah. Hadi anahtar. Allah'ım ya Rabbim ya. Zengin olduk da götüme mi sokacağım bu kadar parayı? Anahtar versene. Bir tane daha. Aa, tersten. Ama o chest'i açar. Tek. Gene anahtar yok. Aga ben bu boss'a girmem anahtar yokken. Dön geri. Ben o... Yavaş yavaş. Ben o şeyi açacağım aga. O kapıyı açacağım. Bu enayi gitti. Enayi iki. Anın. That's me. Güzel. Eyvah eyvah. Odayı kes. Büyük sıkıntı. Bu flight flight çıkmaz mı buradan? Ee, dur. Bomba. Şuradan koysam. That's it. Çok bomba var. Şunu da alalım. Nedir? Ananı... Ben anahtarı niye buraya harcadım? Neyse sıkıntı yok. Aldım bunu. Aa, al. Bunu da al. Sonra göte giriyor. Bulamıyoruz hiçbir yerde. Usta. Şimdi oradan gideriz. Yolu buluruz da. Abi o da bu yandan da iyi oldu.
İyi ver. Yani not bad. Kötünün vasatı. Yapacağınız odanın bir dayı bas bunu da. Bir ananı bellemedim mi senin? Seni yok etmedim mi iki saniyede? Atma onu. Atma onu. Aha. At least flight veriyor. Bence boku bir kenara bırakabiliriz artık. Ananı avradını ya. Anan ya. Dayı bir sal. Şimdi bunu alalım. Bunu almayalım. Sıkıntıya gireceğiz. Bunu bırak. Zaten flight'ım var. See you baba, ben gider. Oğlum geldiğimiz hale bak, eşkale bak. Nice. Oğlum. Flight iyi ya. Ver lan, ne vereceksin? Tak tak tak. Not bad. Aha, uçabiliyorum. Ama gene anahtarım yok. Dayı bu anahtar ne olacak ya? Ananı dur. Oraya girme. Şakasız diyorum ya. Bu anahtarı ne yapacağız? Yok kanka öyle bir şey. Al işte. Patlatılacak taş kaya. Ananı s- Oradan da bir şey çıkmadı. Şunu alayım iki saniye. Oğlum adamı hasta etmeyin ya.
Cam bulmam lazım bir yerlerden, çok acil. Bak bu çarın işte kötülüğü bu ya. Her şey iyi, güzel, hoş. Ver. <laughs> Anahtar. Ananı avradım. Anahtar verin. Ananı s- Orospular. İneceğim mi bir daha? Bas kanka. Allah aşkına şuradan anahtar ver ya. Canı ne yapayım? Ah, göt. O bana koymaz herhalde. Ananı. Çıktı mı? Çıkmadı. Bu ne? Olur. Ama hala anahtar yok. Dayı oğlu ne yapıyorsun? Anahtar. Dur. Go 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 go. Range'e çok lüzum var mı? Odanın karşısına gitmiyor da. Neyse onu da arttırırız aslanım. Buluruz bir formülünü. Oh be. Aşağıda bir oda kaldı. Oraya dönmeli miyim? Bura değil. Ayıktırayım ben seni. Burada değil. Bura. Bir anahtarım var sanki, biri istiyor lavuğa bak. Sende varsa sen bana ver. Evet geldik. Gördük. <laughs> Manasız. Dayı anahtar ya. Ne çektim ya. Ne anahtar lan? Isaac ananı. Bende de var ayak. Hiç hiç. Hiç şov hop geldi. Hiç şov yapma. Hop. İz kanka. Bu nedir? Elaf. Onan Max Isaac. <sighs> Tabii ki. Tabii ki negatif. Oğlum harbi iyi vuruyoruz ya. Damage iyi yere geldi. Luck hiç çıkmadı karşıma. Bu tero sıkıntı bir yer. Ne çıktı? Enektar. Sıkma. Açtım. Yine bir anahtar çıktı. Bunları aldım. Hayır. Hatırlamıyorum da bu ibne ne yapıyordu ya. Deli dana. Ha. Merhaba. Hop. Mal mısınız oğlum, ben orada mıyım? Allah bu odadan iyi çık. Beklediğimden iyi çıktık. Hasar yemedik bari. Ananı. Güzel. Güzel. Burayı da zor. Ananı, bacını. İşte, işte, işte bu. Bu bunu beğenmiyorum bu. Bu kalpleri. Maskeli beşler. Dayı dur. Dayı sakin. Çok az canla geldik oğlum buraya. Buradan biz canlı çıkamayız. Bir ayıktırayım ya. Canman. Yok. Ben bu paraları da götüme sokarım bu saatten sonra. Ya geldik gene götlerin mekanına ya. Gir. Bunlar yine daha insan evladı. Oğlum ölsene. Bağırıyor hala. E. Oh, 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 oh. Ey, ey, ey. Ey, ey. Benim biraz uzaklaşmam lazım. Kalabalık güruh beni gerdi. Kaç abi? Tık. Bitti. Bu kadar. Bunu da ver. Hadi eyvallah. Bu oda bu muydu? Geldik buraya boşuna. Yine buradan devam. Uuu. Ucundan. I'm drowsy. Neydi la o? Neyse siktir. Aman. Aman diyeyim. Hiç damage yiyecek durumda değiliz. Göte geliriz valla bu saatten sonra. Açtın. Al işte. Neyse boss'a geldik. Ananı işte anan anan işte be kardeşim. Yani yarım H P ne yapacağım burada? Öldük ama.
Gidiyorum.
Bulamadım mı?
Kesin burada bir yerde. Ben gördüm.
Sevgili günlük. Bugün öldüm. Sıcak bir mekanda. Böyle bir mal beni öldü.